Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber arkadaşlar, bugün arkadaşlar, bugün bu gerizekalıya devam ediyoruz. Em, ben dedim ki bir Granny challenge yapayım dedim. Ve dedim ki nasıl bir challenge yapsam diye düşündüm, taşındım. Ara sırada da kaşındım. Ee, şöyle bir challenge buldum, bir dakika. Arkadaşlar bu challenge'ımız madem şey olsun. Unuttum ben challenge'ımı, unuttum, hatırlayamadım. Madem challenge'ımız şey olsun. Ee, her öldüğümde ya da her öldüğümde, her korktuğumda ee, bir dayak yiyeceğim kendimden. Neyse böyle yapalım madem. Tabii ki bunu normalde oynuyoruz biraz. E, şaka yapmıyorum, ekstrem değil. Hard'da oynayalım. Muazzam ür şak şak oluyor, değil mi? Kardeşim git ya. Konsert, konsantrasyonumu bozuyorsun, git. Hemen başlayalım madem. Hard modda korkmadan ölmeden. Üf, işte ben bunu söylerim bence gibi geldi bana ama. Hadi hayırlısı. İşte alalım şöyle bir fullleyelim. Tamam, arabadan kaçalım madem. Arabamda çok seviyorum çünkü arabam. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Hadi arabadan kaçalım. Klasik. Adettendir. Arabadan kaçalım. Burada arkadaşlar bitirmeye çalışacağım. Hadi bak ana geç koymasın ya. Bir şeyim kalmadı. Ha burada mı? Ay kıyamam. Ben size orada olduğunu unutmuşum. Bu ses çıkarsam gelir mi? Ay kıyamam. Dur kapıyı kapatmam lazım bir dakika. Konsantre olmuyorum. Evde de kimse yok bu arada arkadaşlar. Kardeşim var, ben varım. Yani istediğim gibi söyleyebilirim. Oğlum hassa... Ne bu hassasiyetlik? Niye bu kadar kötü? Tam daha iyi.
Tam hassasiyetlik az olsun. Çok olunca da olmuyor da. O kadar da az olmasın. Evet. Ya sövmez. Ya sövsem olmayacak. Sövsem olacak. Bir şey yok. Bir bok olmayacak. Sövsem ya bak. Hiç bok olmayacakmış. Ya mesela yem verirsem dövsünler beni. İki. Burada önce yanına bir gideceğim lan. Bu bu çıkan ses korkma sesi değildir. Ya buraya. <laughs> Ne oldu? Ha, yaprağı. <laughs> Çok komik. Ya düşeceğin yere düşmezsin. Düşmeyeceğin. Ya düşelim yer. Ya bak. Ya konuşamıyorum Allah'ım ya Rabbim. Kalk. Gülme Allah. Yok. Geldi zaten diyecek mi? Zaten gelmiş. Mutfağa bak bana. Bunu oraya atacak kadar başka yer bulamadım ya ben de. Orada geliyormuş. Ana. Bu da öğrenmiş oldum he. Bu, bu yaptığım ses korkma sesi olmuyor bu arada. Granny paldır buraya geleceği için. Ya ama. <laughs> Çok komik. Gül gül öldüm valla. Bu şekilde o kadar gül ki beni hatta bahçeye diktiler. Sıç. Bok aldık hemen elimize. Bir boka yaramıyor. Çok komik bu arada. Ya her şey car curt. Branch var. Weapon çıkmadı. Anne. Hak. Bu arada korkmak dedim yani birileri mesela böyle öldüğünde bazen boş yapma girip korkuyorum ya. O mesela korkmak. Burada tabii ki ceza şimdi çekmeyeceğiz. Kendime sağlam vuracağım su, dolu su şişesiyle biraz sonra. Biraz sonra daha hiç korkmadım, ölmedim de. Ah.
Sen ne arıyorsun orada? Ah. İki şey birden yaşadık bak. Kapana bastım ya. Granny'nin bir anda eteğini gördüm. Altıma yaptım. Hem öldüm hem altıma yaptığım için, yani öldüğüm için şey yapmışım. Öldüğüm için e, video sonunda iki kere bu arada yani nazik derken yapacağız. Search yap. Ya ekran görüntüsü alıyorum diye öldüm. Ya üç oldu. Of of of. Bak benim de şöyle bir sıkıntım var. Bak reklam gelecek. Ya anan. Bak benim de şöyle bir maalesef bir şanssızlığım var. Bak Emirhan Kurulam. Bak Emirhan Kurulam Granny'de ne yaşıyorsa bak gerçekten aynısı ben de yaşıyorum. Bak bir, bir, hiç ölme bir kere öleyim. Ardı ardına ölüyorum bak sıkıntı burada bende. O yüzden bir like atın. Ben bunu yıkacağım bu arada. Kapı varmış. Abi. Nereye attım oğlum onu? Gibi tuvalet, barbara tuvalet gibi. Oradan geleceğim bak. Abi biliyorum ben oyunu. Mesela zaten bana Mehmet Akıp bin dokuz yüz Mehmet demezler. Bak buradan. Bak benzin bile vermeyecek. Bak buradan kuş yemi verecek. Oh. Oh.
I see you.
Bak kuş yemi verecek. Oo. Yapını verebiliyor da abi. Şimdi ananı laciverte boyamadık mı?
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu!
Ha, tamam. Tamam şimdi neyi bulduk biz? Akü bulduk, wrench'i bulduk, parçayı bulduk, padlock, şu şey, spark plug. Bitti. Bir de benzin dört. Daha da saymam artıyor saydıkça. Hayvan oğlu hayvan. Bak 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 bak. Oba oğlum ben Granny Baba Pro'suyum. Ayak sesi duyuyorum. Oğlum vururum diye demiş, düşünmüştüm. İyi lan. Benzin bırakmış olabilirim. Oğlum benzin orada. Benzin oradan çıkıp. Biliyordum. Sıç.
Ya oğlum niye sıkamıyorum? Niye diyeceğim şimdi? Gel. Yani ne oldu? Ha, istediğin kadar gel. Gel gel gel. Sık. Sıkamadım. Gel şimdi. Şimdi ben sana ne yapacağımı biliyorum. Gel. Bırak. Gel gel. Bak ben düşüyordum. Ben düşmem oğlum, sen düşeceksin. Bok gibi yere yapışın ha. <laughs> Gelmiş. Bok gibi yere yapışırım seni. Git. Oha. Bu challenge videosu. Normalde öldürmeden de vazgeçtim. Safekey. İki ihtimal var. Ya yardım ya ya da bir tane araba parçası. Tam diyecektim gelme ihtimal gelmiştir diye. Git artık. Ya korktum. Tam yalan değil, korktum. O yüzden gidiyorum. Ee, dört oldu. Ana atı da bok gibi atıyor ya. Ya git. Senin yüzünden ondan telif, şimdi senin yüzünden telif yiyeceğim. Burada telif yemesi istemiyorum bu arada. Yerse ana bacak girerim bu oyuna. Ya <laughs> Ya senin ben şarjı on sırrı parçası. Ya senin onunla parçanı sikeyim bak. Senin yüzünden beş oldu beş. Ya, ya senin yüzünden altı oldu altı Allah.
Vurduğuma yemin edebilirim bu ara. Gördünüz, yemin edebilirim. Altı oldu ceza. Of. Bak vurdum. Neden? Vurdum çünkü. O bir tane bunda bir tane bak var. Yapabilir miyim? Ya oha. Bunun sesini fullledik ya. Öleceğim. Ya senin ananı. Son gün muazzam. Hiç bu yarrak. Gıcırdama. Ya sen. Alamadım anne.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ya. Ya senin Allah belanı versin ya. Ya ben çok yedik. He ne oluyor? Hey ne bakıyorsun? Ya of. Sana oldu bu ceza. Kaç lan? sekiz ya da sekiz, tam zaman sekiz diyelim, sekiz oldu. Daha fazla da belki ya da daha az diye düşünüyorum ama sekiz diyelim diyorum. Tamam neyse. Hemen ceza yapalım. Başlıyoruz. Ya telif yemeyeceğim, merak etmeyin. Ben burayı sansürlerim. yedi sekiz kere. Film sürüyorum zaten. <gasps> Onu nasıl ki çok acı atıyor. Ana. Of. Daha dört oldu bir de. Ya kitapla mı vursaydım ya? Saçları şekil ama ha. Ay, şöyle oldu. Bu dört like üç like gelirse arkadaşlar bir dakika çalışma videosunu ee, buluruz artık bir şeyler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.